Merhaba sevgili Karabükler. Nasılsınız? Biz size alışmaya başladık. Siz de bize alışmaya başladınız. Karabük Bülten ve Öğrenci Pano e, YouTube üzerinde yapmış olduğumuz bu yayınlar ileride interaktif yayınlar haline gelecek. Yani programları sizler de alacağız. Sizler aslında bizim bu programlarımızı yönlendirecek e, ışıklar tutacaksınız. Ve dolayısıyla şu anda için biz e, konuları biz belirliyoruz. E, dolayısıyla interaktif bir yayıncılık olmadığı için bu hafta belirlediğim, bu hafta ile ilgili size bahsetmiş olduğumuz konularımız. E, birincisi işte sosyal yardımlar, ikincisi A V M'ler, üçüncüsü Safranbolu. E, Safranbolu turizmi ile ilgili tabii. Yani şu andaki pozisyonu ile ilgili anlatacağız. E, yayınlarımızı yaparken biz hep seferinde söylüyoruz, hatırlatıyoruz da yurttaş gazetecilik tabanlı bir gazetecilik yaptığımız için bizim gazeteciliğimizin mantığında e, Karabük'te, e, Karabük kamusal alanlarda yöneticiler, kamusal alanlarda E, kamusal zamanı kullananlar ve bunların e, şeyleri değil, yani davranış biçimleri değil. Bizim temelimiz alan Karabük halkı, Karabük vatandaşı, asıl yani Karabük'te patronlar, Karabük'ün asıl patronları. Onların e, durumlarını anlatarak biz bu programlara ilerlemeye çalışıyoruz. Şimdi e, sosyal yardımlar konusuna gelmeden önce biz e, önce Karabük'ün bir fotoğrafını çekmemiz gerekiyor. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllardan sonra Karabük'te yönetimsel bir anlayış değişikliği meydana gelmeye başladı. Ve biz hep böyle olacak, hep böyle sürecek diye düşünen arkadaşlarımızın yanılgıları ve yanlışları yüzünden geleceği yakalayamadık. Bugünün sonuçları aslında bunlar. Yani çünkü bir kent yönetiyorsanız, bir devlet yönetiyorsanız veya bir yerde idareciyseniz bu sorumluluk alanlarını geliştirmeniz öyle bir gün iki günde olmaz. Yani yirmi yıl, otuz yıl, bazen elli yıl gerekir. Dolayısıyla her zamanda yani idare sorumluluğunda bulunan arkadaşlar bunları bilinçli olarak, ya bunu fark ederek yönetmeleri gerekiyor. Yani yapmış oldukları hatalar ve aldığı kararlar sonraki kendi görevleri bitmiş olsa bile kendi şeyleri görevlerinden sonra da etkileri ve sorumlulukları devam eder. Şimdi Karabük'te sosyal yardımlar dediğinizde bugün e, tabii bu bilgileri falan istiyoruz. Net bu bilgilere ulaşmamız mümkün olmuyor. Bazen işte röportajlar ve açıklamalarla ilgili falan oradan ipuçlarını yakalayarak getiriyoruz. Şimdi dört bin otuz beş tane iki bin yirmi bir yılı verilerine göre, açıklamalara göre e, kömür yardımı yapılan ihtiyaç sahibi aileden bahsediliyor. Dolayısıyla bunlar e, çarpı dört dediğiniz zaman on altı bin yüz on. Yani bir aileyi ortalama değer alırken dört kişi üzerinden alıyorsunuz. on altı bin yüz on kişi. Yani bu da normal merkez nüfusunun neredeyse yüzde on üçüne denk geliyor.
Bir açıklamada da sekiz bin dört yüz ihtiyaç sahibi aileden bahsedilmişti. Şimdi e, bu da e, çarpı dört dediğiniz zaman e, neredeyse otuz üç bin altı yüz kişi, yani yüzde yirmi sekizine denk geliyor. Ancak e, şöyle bir tablo daha var. Özellikle son yıllarda Karabük'te de bu oldu. Şimdi önceleri orta direk denilen bir kavram vardı. Şimdi orta direk gitti. E, durumu iyi olanlar ve durumu vasat olanlar olarak ortaya çıktı. Ben geçenki programlarda da söyledim. Yani Karabük'te elli beş, elli dört bin beş yüz elli yedi, yani elli beş bin kişiye yakın emekli var. Bu da e, iki bin yirmi bir yılı verilerine göre. Şimdi bunlar da e, önemli bir, yani yüzde yetmişine yakını falan e, asgari ücretin altında üç bin beş yüz lirayla dört bin beş bin lira arasında gelir alan kişiler. Yani bugünkü e, normal yaşam standardının e, çok çok altında, e, ikide bir, üçte bir oranında gelir düzeyine sahip olan insanların e, toplamını vurduğunuz zaman Karabük'ün neredeyse merkez nüfusunun yüzde kırk dokuzuna denk geliyor. Yani Karabük'te çok önemli bir ciddi kitle e, yaşam standardının altında bir gelire sahip ve yaşamlarını sürdürmeye çalışıyor. Biz iki üç programdır şeylere, e, yöneticilere sesleniyoruz. Maalesef e, kamusal alanlarda yönetici olan arkadaşlarımızın dünyasıyla bunu yaşayan arkadaşların, insanların dünyası birbirinden farklı. Şimdi diyoruz ki mesela bir ekmek bugün e, aldık, e, bir ekmek sekiz lira. E, garibim e, şeyden e, hasetten herhalde içi geçmiş, küçücük. E, şimdi e, hadi bir aile bir tane yediğini farz et, şey iki tane yediğini farz et bir gün içerisinde sadece ekmekle karnını doyurduğunu farz et. E, neredeyse on altı ayda dört yüz seksen lira beş yüz lira civarında sadece ekmeğe para vermesi gerekiyor. Onun dışında hiç masraf yok. Elektriğe zam geldi, doğalgaza zam geldi. Bunlar e, ya yöneticilerimizde bu konuda tık yok. Emeklilerin yaşamış olduğu özellikle. Şimdi sosyal yardımlarla ihtiyaç sahibi ailelerle ilgili de aynı şeyleri söylüyoruz. Muhtemelen bunda da e, seçim zamanına gelip de sırtını sıvazlayacağı kadar, e, sıvazlayıncaya kadar yine bunlardan bir tık olmayacaktır. Ama biz anlatmaya devam edeceğiz. Çünkü e, mermeri delen damlaların ağırlığı değil, damlaların sürekliliğidir. Her gün e, geniş kitleler bizi izlemeye devam ediyor. Doğru konulara basıyoruz, doğru konuları anlatıyoruz ki demek ki bir tripod, bir cep telefonuyla e, anlatabiliyormuşuz, gazetecilik yapılabiliyormuşuz. Ben bir de bunu göstermeye başladım. Şimdi dolayısıyla e, gelir durumu düşük bu kadar ailenin her yıl biraz daha ilave ediyor demektir. Şimdi e, işten çıkışlar başladı. Doğal gazla ilgili özellikle kış dönemine geldiğiniz zaman sanayi etkileyecek doğal gaz zamları yüzde elliye yakın sanayide arttı. Bunların e, dolayısıyla bir önceki programda anlattık, tekrara düşmeyeyim ve burada işten çıkarmalar meydana gelecek ve bu aile e, sosyal yardımlarla e, hayatını devam ettirmeye çalışan aile kitlesi her gün birazcık daha yükselecek demektir.
Karabük'te e, kamusal, arkadaşlar biraz bozuluyorlar ama kamusal alanları kullanan, kamusal alanlarda yönetim sorumluluğunu bulunduran arkadaşlar bu insanların balık tutmalarını öğrenmeye yardımcı olmaları gerekir. Bunların kendi işlerini yarın kalktıkları zaman benim işim şu diyebilecek olan e, aile ve iş güvencesinin, bu aynı zamanda anayasayla belirlenmiş bir sorumluluktur. Bunu yerine getirmeleri gerekir. Bir sonraki programımızda bahsedeceğiz. Özellikle işte bu açılışlar, tanıtımlar, sonra e, adayların birbiriyle belirlenme yarışındaki güzellemeler, işte TOKİ konut açıklaması vardı bir de onun hakkında. E, yol ve kavşak yatırımları ne durumda diye bunu bir sonraki programda anlatacağız. Ve dolayısıyla biz e, Karabük'ün gerçek sorunlarının dışında e, böyle cambaza bak der gibi hareket etmeleri müthiş derecede rahatsızlık verici bir durum. Bu insanların sayısı her gün artmaya devam edecek. Dolayısıyla Karabük'te iş alanlarının açılması lazım. Şimdi buna paralel olarak e, A V M'ler, aslında A V M'ler derken e, Karabük'te esnafların durumunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu ağır ve karışık bir konu olduğu için bir de programı dinleyenler çok hızlı ve seri konuştuğumdan bahsediyorlar. Onun için yavaş yavaş bunu sade sade anlatmaya gayret edeceğim. Şimdi A V M'lerle ilgili konu aynı zamanda işte özellikle bin dokuz yüz yetmiş beş döneminden başlayıp da yönetimsel bir, daha kent kültürünün olmamasından kaynaklanan bir sorun bu. Yani kentin gelecek planlaması ile ilgili yönetimsel bir kültürün olmamasından kaynaklanan bu sorun. Bu bugünün sorunu değil aslında. Özellikle Kardemir özelleştirdikten, özelleştikten sonra e, çok daha farklı, çok daha hızlı, çok daha e, derinleşerek e, bu konular devam etmiş. Şimdi e, Karabük'te küçük esnaf, özellikle KOBİ'ler, küçük orta boy işletmeler çok ciddi bir sıkıntı içerisinde. Şimdi daha bunlara e, yeni bu zamlar yeni yeni eklenecek. Onların ayrıca maliyet yükleri. Dolayısıyla ayakta kalma ile ilgili çok ciddi sıkıntıları olacak bunların. Bir de A V M'lere bakıyoruz. A V M'lere girin. Hangisi olursa olsun, gerçi şu anda A V M'nin bir tanesi, isimlerini kullanmıyoruz. Yasal olarak herhangi bir şeyimiz olmasın, bir muhataplığımız olmasın diye isimlerini kullanmadan gidiyoruz. Bir tanesini mesela kapatmışlar. İkinci katından sonrası kullanılmıyor. Üstelik açılışında ilk döner merdivenler Karabük'te, o Karabüklü orada görmüştü. Tekrar tekrar bindikleri bir A V M'den bahsediyoruz. Bugün bomboş durumda. Gelelim bir tanesine. Şimdi giriyorsunuz, e, Bir tane firma geliyor, belli bir zaman sonra o firma kaybolup gidiyor. Bir firma geliyor, belli bir zaman sonra o firma kaybolup gidiyor. Bu demektir ki ulusal firmalar da Karabük'te e, tercih ettikleri bir nokta haline gelmiyor. Yani şimdi e, siz bakıyorsunuz sürekli bir yerlerde bir şeyler, bir değişim var ama e, bir tanesi geliyor, bir tanesi gidiyor. Birçok yeri boş vaziyette. Şimdi e, ve buralarda çok fahiş, e, fahiş kiralar var. Dolayısıyla siz Karabük'te bir de özellikle Hürriyet Caddesi ile geçenlerde ben bu programı yapacağım için araştırma yaptım. Her seferinde yapıyorum zaten. İstasyon tarafına yahu işletmelerin, binaların önemli bir bölümü hayalet şehir gibi. Yani Meksika filmlerinden fırlamış, e, harap bitap biçimde böyle e, ne kiracısı var ne bir şey var. E, zaten mimari olarak baktığımızda çok berbat bir mimarimiz var bizim. Yani mimari renk uyumu diye mimar arkadaşlar bunu daha iyi tanımlarlar. E, hiç öyle bir şey yok. Varıyorsunuz. Özellikle Güven Kavşağı'nda bir tane e, bina var mesela. E, ya bina komple sanki askeriyede daha önce öyle vardı. Mesela e, işte bir e, binayı şey direği cezalandırırsın. Bu direkt cezalıdır, boyamazsın ya. Böyle bir mantıkla kaçıncı yüzyıla geldik arkadaş ya. Bina e, boş. Bina yıllardır kullanılmıyor. Ben binanın sahipleriyle ilgili biliyorum şey ama e, ama e, bu bina aynı zamanda milli servet. Milli servetin ne suçu var? Yani milli servet. Özellikle o binanın sahipleri orada mülkiyet edinmiş olabilirler. İstasyon Caddesi'ne giderken birçok iş yeriyle ilgili de aynı şeyi söylüyorum. Şimdi oradaki mülkiyet sahipleri o binaların sahipleri. Doğru, ama o kaldırımı ve alışverişi işgal edecek. O alanları kullanacak olan kaldırımların sahibi de vatandaş. Yani o kaldırımın üzerinde hiç işe yaramayan bir iş yeri sahibi olarak Karabük'te duruyorsunuz. Şimdi belediyenin buna mutlaka e, veyahut e, valiliğin, bilemiyorum yetki alanında kimlerindir, buna çözüm bulmaları gerekiyor. Onun için söyledim. Ve bir de bunlar çok fahiş fiyatlarla. Şimdi siz böyle fahiş fiyatlarla ya boş duruyor. Günlerce boş duruyor, aylarca boş duruyor. Ya mübarek mezara mı getireceksin ya? Yani arkadaş kenti mahvettikten sonra olmadık ödenmeyecek e, kira oranları. Şimdi düşünün küçük ve orta boy esnafları. Bu kirayı mı ödeyecek? Bu elektriği, doğalgazı mı ödeyecek? Bir e, yanında çalıştıracağı bir tane personelin maliyet masrafları neredeyse on bin liranın üzerinde. Personel mi çalıştıracak? Sigortasını, vergisini, bilmem nesini, ihtiyacını, kendi evini karşılamasını falan, onları hepsini bir tarafa bıraktım.
Hem A V M kültürüyle hem böyle e, yetkin olmayan, e, yani hırstan başka hiçbir becerisi olmayan, cebinde birazcık para olan insanlar diyeyim, ben hepsini kastetmiyorum. Bomboş caddeler ve dolayısıyla Karabük'ün yerel esnafı ne yapsın? Oradaki o maliyet masraflarını kaldıramayacak şekilde getiriliyor. Rekabet kısa süreli değişimler içerisinde, A V M'lerin içerisinde kısa süreli değişimlerle bir firma geliyor. Şimdi aynı zamanda e, isimlerini yine söylemeyeceğim çünkü hukuken bir sıkıntıya girmeyelim. Hepiniz biliyorsunuz. E, ulusal markalar var. Mahallemize kadar girmiş. Ya bunlara bu kadar fazla niye izin veriyorsunuz? Şimdi bunlar aldıkları zaman bir malı genel merkezden tırlar dolusu alıyorlar. Ve dolayısıyla bir malı toptan alırken zaten oradan avantajları var. Zaten büyük sermaye sahipleri. Ya hem A V M'deki e, yanlışlarınız, hem caddelerde iş yerlerini kullanmayla ilgili yanlışlarınız, hem de bu şeylere, büyük ulusal marketlere e, bu kadar fazla mahallemize kadar sokmanız e, bizim yerel esnafımızı çok e, dirençsiz bırakıyor. Yani yerel esnafımızın buradan para kazanması neredeyse mümkün değil. Bu insanlar nasıl ayakta kalacak? Şimdi ve siz oy almaya giderken kapısını çaldığınız insanlar da bu yerel esnaflar. Yani yüzüne bakarken acaba, şimdi kelimeyi derinleştirmek istemiyorum. Çünkü nezaket sınırlarını çok e, nadiren bozuyorum ben. E, kelimeyi değiştirmek istemiyorum. Ya yüzüne bakarken hiç mi aklınıza bir şey gelmiyor? Teker teker dolaşıyorsunuz. E, şimdi bunların hayatlarını da kolaylaştıracak, Karabük'teki e, ekonomiyi canlandıracak olan alacağınız bir takım kararlardır. O boş caddelerde bulunan esnaflar şeyleri çok daha uygun fiyatlarla. Ha bir de bir şey yapıyorsunuz, bir bina yapıyorsunuz. Abi yani sekiz on kat devasa içerisinde iş yeri, iş yeri, iş yeri, iş yeri. Bomboş hayalet. Kim, kimle kullanacak? Ya siz Karabük'te kazanç getirecek iş yerlerinin sayısını artırdınız da mı ki bunları yapıyorsunuz? Şimdi bir de şeyi söyleyeceğim mesela. Ee, biz çok köpüklü konuşmayı çok seviyoruz. Mesela sanayi kenti diyoruz. Ee, bir Kardemir var. Kardemir'in dışında hep böyle hadde mantığıyla yürüyen. Ona bir sonraki programda, bir sonraki programda gireceğiz ona. Sonra üniversite kenti diyoruz. Ya üniversitenin Karabük'ten haberi yok. Karabük'ün üniversiteden haberi yok. Bu nasıl üniversite kenti? Bazen bakıyorsunuz elli bin, elli beş bin. Bazen bak altmış bin, altmış binlerden düştü Allah'tan. elli bin, elli beş bin. Bazı yerlerde kırk beş bin. Ben hesaplıyorum daha başka. Şimdi onu bırakın. O da ayrı bir konumuz bizim. Şimdi buradaki yaklaşımı söylüyorum. Şimdi turizm diyoruz. Turizm kenti diyoruz. Ya gözünüzü seveyim ya. Yatak arzı fazlası var.
Gelen e, şeylerden e, biraz sonra Safranbolu konusuna gireceğim için turizm konusuna girmek istemiyorum şimdi. Gelen e, konukların sayısıyla ilgili, kalitesiyle ilgili, eğitim durumlarıyla ilgili ya da kazanç durumlarıyla ilgili çok ciddi bir düşme var. Dolayısıyla bir çözüm bulunamıyor. E, yapanlar da genelde bu problemlerin üzerinde tepinip de kendisini pazarlama zihniyetinde olan insanlarla maalesef hiçbir yere varılamıyor. Şimdi biz her şeyi iddia ediyoruz ama hiçbir şeye benzemiyoruz. Ya böyle bir saçmalık olur mu? Ve dolayısıyla biz çözüm de bulamıyoruz. Onun için söylüyorum. Gazeteci arkadaşların, gazeteci arkadaşların işleri niyet okuyuculuğu değil. İşte o partiden şu gelmiş, bu partiden bu gelmiş. O bizim vazifemiz değil. Bundan sonra madem böyle bir seçim sürecine girildi, hem yerel hem e, mahalli bir seçim süreci yaşayacağız. Siz doğru soruları nasıl soracaksınız onları öğrenmeye çalışın. Doğru soruları soralım. Yani gelecek olan adaylara projelerini Karabük'ün geleceğini nasıl açacaklar? Karabük'ü nasıl mutlu ve modern bir yarına ulaştıracaklar? Onların cevaplarını alalım. Vatan hainliği ile ilgili herhangi bir suçlaması olmadığı takdirde hangi siyasi partinin olup olmaması bizi ilgilendirmiyor. E, tabii H D P'yi bunun içerisine katmıyorum. Şimdi e, siz bütün adaylardan Karabük'e olacak e, yatırımlarla ilgili, Karabük'ün yarınını açacak e, çalışmalarla ilgili düşüncelerini öğrenmeye çalışın. Eğer boş konuşup bizi kandırmaya çalışıyorsa oy moy vermeyin arkadaş. Eğer hakikaten bizim benim yarınımla ilgili bir çalışma yapacaksa o arkadaşa da destek verelim. Bu profil böyle çıkmalı. Şimdi gelelim üçüncü konuda e, Safranbolu. Ya Safranbolu'da maalesef her şeyde olduğu gibi orada da var bir duyarsızlık. Çok derinlemesine girmeyeceğim. Çünkü bu konuda ilgilenen arkadaşlarımız var. Sadece e, Safranbolu Kültürel Değerleri Koruma ile ilgili bir e, sivil e, yapılanmanın içerisinde Mehmet Baki Duman arkadaşımızı ben genelde isim olarak onu biliyorum. E, bu çalışmaların içerisinde bir rol model olarak görüyorum kendisini. E, doğal sit alanlarının imara açılması ile ilgili aslında o yasalaştı. E, şimdi resmi gazete yayınlan, pardon, e, kararnameyle belirlendi artık o. Yani bundan sonra ne yapılabilir onu bilemiyorum. Sanki bir yargı süreci devam ediyor. Çok da fazla içerisini açmak istemiyorum ama Safranbolu ve Karabük halkı bunu e, sahiplenmeli. Özellikle e, sektörel manada biraz önce saydığım konuların içerisinde Safranbolu, eğer Safranbolu olmazsa turizm yapamazsınız arkadaş. Tamam, kültürel şekillenmede dokuzuncu sırada kültür turizm ama Safranbolu olmadığı zaman Safranbolu bu bölgede makam verilmiş olsa e, bakanlık makamında olacak olan bir yer. Siz Safranbolu olmadan e, turizm, turizm falan hayalini kuramazsınız. Önce bunu bir tarafa koyalım. Eğer o, bu doğal sit alanlarının imara açılmasıyla ilgili e, yanlıştan dönülmezse Safranbolu'nun UNESCO Miras Listesi'nde bulunmayla ilgili bir bulunmamayla ilgili daha sonra oradan çıkartılması ile ilgili bir tehlike var. Bazı arkadaşlarımız, çok bilmiş arkadaşlarımız soruyoruz. Ee, yani ne olursa diyorum ya, böyle bir idare, bir koltuk dediğin zaman oraya oturdun mu bir tuhaflık oluyor insanlarda. Her şeyi biliyorlar. Soruyoruz, eğer bu olursa ya hiçbir şey olmaz diyor. Olmaz değil kardeşim. Eğer e, doğal sit alanlarının imara açılması ile ilgili düzenleme e, düzeltilmezse, o hatadan dönülmezse, bunun örnekleri de var. E, istenirse söyleriz. E, en yakın örneği Liverpool'un çıkartılması mesela. Safranbolu UNESCO Dünya Miras Listesi'nden çıkartıldığında e, miras listesinde olması ulusal görünürlülüktür. Siz bu ulusal ehliyeti, ulusal görünürlüğü kaybettiğiniz zaman Safranbolu'da kırk otuz sene, kırk sene, elli sene önce geriye bir gidin. Safranbolu aşağı çarşı nasılmış, konaklar nasılmış, böyle ticaret yapıyor, yapıyor biliyor muymuşsun, turizm var mıymış? Bir bakın bakalım, kendi yaşamınız yaş itibariyle belki bunu yetmiyor olabilir ama bu günleri yaşayan insanlara bir sorun bakalım. Onun için çok ciddi bir tehdit ve tehlikedir. Safranbolu'nun özellikle bu doğal sit alanlarının imara açılması ile ilgili konu bir an önce sahiplenilmeli, bir an önce düzeltilmelidir. Çünkü e, ne olur? E, son anına kadar turist elbette gelir Safranbolu'ya, gelmez diye bir şey yok. Ama sektörel turizmden bahsedemezsiniz. UNESCO Miras Listesi'nden çıkartıldığı, Dünya Miras Listesi'nden çıkartıldığı zaman da ulusal görünürlüğü kaybedersiniz. Safranbolu çok ciddi bir dinamiğini kaybeder, ehliyetini kaybeder, avantajını kaybeder. Ondan sonra kendimiz çalar, kendimiz oynarız. Hırsla betonlaşma kültürünün içerisinde avuçlarını ovalayan arkadaşlarımız o gün orası düştüğünde pişman olurlar ama iş işten geçer. Ve dolayısıyla e, ya çok fazla Zülfiyar'a dokunmadan bir program yapmaya çalışıyoruz diyoruz ama Karabük'te de dokunmadan olmuyor. Yani e, yapamıyorsunuz. Hani deveye demişler e, neren eğri? O da demiş ki nerem doğru. Ya böyle bir gazete şeyin e, Karabük'te biz gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. Düzgün ve doğru bir gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. Onun için e, dokunacağı zaman işte yasalara da çok fazla takılmadan işte şu dijital e, dezenformasyon ve e, sosyal medya yasası bir an önce çıksa da biz önümüzü bir görsek, ona göre hareket etsek. Ama bu arada da yine programlarımızı devam ediyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. E, bir sonraki hafta e, demin girişini yaptım. Gerçi şu açılış ve tanıtımlar, kamu, e, kamu yöneticilerinin bedava reklam e, maliyetlerini karşıladığı diyeyim ben. İkincisi e, adayların belirlenme e, şeyleri. Ne diyeyim? Adayların belirlenme usul ve esasları. Yani onların e, e, uyanıklıkları. İkincisi çok ciddi bugünlerde verildi. Mesela TOKİ ile ilgili çalışmamızı yapacağız. E, TOKİ konutları ile ilgili e, hakikaten dar gelirli insanlara hitap ediyor mu? Yapabilirse kimler ne yapacak? Bir sonrası da e, Balıklar Kayası ve Kardemir'de başlanıldığı bir kavşak e, yatırımları <laughs> Ama nedir bir bakacağız. Yani e, biraz bu konulara girdiğimiz zaman e, yöneticilerimiz e, ya o falan filan diyorlar ama bu Karabük çünkü kamusal alanlar devletin millete hizmet için oluşturduğu alanlardır. Kamusal zaman o kamu yöneticilerinin biz vatandaşlara, yani bu kentin asıl patronlarına hizmet etmesi için devletin tanımış olduğu, belli bir ücret karşılığında tanımış olduğu zamandır. Onların ben yapıyorum dediği yatırımların parasını da bu millet ödüyor. Dolayısıyla o parada devletin harcadığı paranın, bütçenin sahipleri ve onların kaynağı da bu vatandaşlardır. Ve dolayısıyla biz soracağız, onlar cevap verecekler. Biz böyle bir sürece girelim istiyoruz. Dolayısıyla benim adayım değil, bana hizmet edecek, hizmet edecek olan aday, benim siyasetçim değil, bana hizmet edecek, edecek olan siyasetçiyle ilgili Karabük'ün soru sorma kültürünü yükseltmeye çalışıyor, çalışıyoruz. Bununla ilgili adımlar atıyoruz. Programlarımız da bu yönde. Dinleyenden de, dinlemeyenden de, sevenden de, sevmeyenden de Allah razı olsun diye klasik bir geçiş yapalım. Bir sonraki programa kadar ha, atlamadan şeyi söyleyelim yine her zamanki gibi klasik. Siz inatla e, belki rahatsız olabilirsiniz ama biz de inatla anlatmaya, söyle, size söylemeye devam edeceğiz. Özellikle e, Karabük Bülten ve Öğrenci Pano sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz, YouTube programımızı özellikle e, abone olmanız, e, destek vermeniz, paylaşımı açmanız e, ve arkadaşlarınızla ve dostlarınızla da paylaşmanız, e, bu programların nasıl işe yaradığını, ne demek olduğunu ilerleyen günlerde hep birlikte interaktif yayınlara başladığımız zaman göreceğiz. Şimdilik sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve kendinize bir sonraki programa kadar iyi bakın.